O kadar ünlü ki yaklaşık beş dakikadan beri ha içeri girdim müşteri geliyor. Ha içeri gireceğim müşteri geliyor. Sabahın bu saatinde bile alışveriş devam. Allah daha çok versin, Allah daha çok hayırlı müşteriler versin. Bu çikolatanın tadını başka hiçbir yerde bulamazsınız arkadaşlar. Bunlar özel yapım. Şimdi dükkan sahibiyle ufak bir röportaj da yapalım bakalım. Ee, bu çikolatanın tadı nereden geliyor? İçine özel olarak ne koyuyorlar? Neden Beyoğlu çikolatası bu kadar ünlü? Neden Beyoğlu çikolatası bu kadar çok tutuluyor, bu kadar çok hediyelik olarak veriliyor? Bunları tek tek soracağız. Bakalım neler diyecek bize, neler anlatacak. Selamünaleyküm.
Selam.
Hele şükür sıra bana geldi maşallah, ayağım uğurlu geldi. Dur şöyle bir sürteyim. Reis, bu çikolatanın özelliği ne?
Bu çikolatanın özelliği el yapımı abi.
El yapımı da siz bunun içine bir şey koyuyorsunuz abi.
Biz bir şey koymuyoruz. Katkı madde
Yedikçe ben şunu yiyeyim, iki tane daha yerim.
ne, tamamen natürel olduğu için.
Natural olduğu için. Üretim sizin üretiminiz.
Glikoz, tabii glikoz yok.
Glikoz yok.
Esmer şekerden yapılıyor.
Esmer şekerden yapılıyor.
Katkı maddesi yok.
Süper.
Daha ne olsun? Bakır kazanlarda yapılıyor.
Bakır kazan.
Tabii.
Oo, hijyen de on numara.
Tabii ki.
Tamam. Bakın burada ister kız arkadaşınızla İstiklal Caddesi'nde dolaşıyorsunuz. İster eşinizle, ister çocuğunuzla. Beyefendi anlattı. Bakır kazanda yapılıyor. Siyah, siyah şeker konuyor. Glikoz yok. Tamamen doğal esmer şekerle yapılan.
Glikoz olsa zaten yiyemezsiniz. Yani bir dilim yer kalırsınız.
Şimdi bir şey soracağım abi. Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Burası kırk yıldır var.
kırk yıldan beri. Biz marketten hazır çikolata aldığımız zaman belli bir süre sonra açtığımız zaman beyazlıyor çikolata. O neden?
O sıcak soğuk farkından dolayı.
Ha, senin çikolatanı da koysak yani sıcak soğuk oldu mu öyle olur.
Yani şimdi dolaba koyarsanız çikolata beyazlar.
Heh. Peki biz nasıl saklayacağız bunu?
Kapalı, kapalı bir şekilde paket yapan sıcak havalarda kapatıp dolaba atarsanız çok fazla bir şey olmaz.
Hı hı. Bir şey olmaz.
Yani o beyazlaması da yağı çıkıyor.
Yağı çıkıyor değil mi?
Beyaz olan o.
Heh.
Yoksa başka bir şey değil yani.
Tamam, tamam. Dediğim gibi ister sevgilinizle dolaşıyor olun, ister çocuğunuzla, isterseniz eşinizle. Bakın burada her boy var. İlla bu büyük boyları almanıza gerek yok. Bakın boy boy paketlenmiş. Avrupa'ya bile gönderiyorlar bu çikolataları. Bakın isterseniz bu şekilde. Çeşidi o kadar çok ki maşallah. Yani <laughs> benim şekerim olmasa ben de dalacağım da şekerim var benim.
Yarısı var abi. Çeşidin yarısı var daha burada.
<laughs> Değil mi? Daha çeşidin yarısı var.
Ya çok.
Vallahi harika bir dükkan.
Genelde daha çok tutulanlara e, satmaya çalışıyoruz.
He, evet. Peki bu Araplar gitti buralardan.
Valla koronavirüs etkiledi bayağı.
Etkiledi. Yok Allah'a şükür ülkemizde yok da.
Allah'a çok şükür ya.
Şey ne diyorum? E, ticaret azaldı mı Araplar yüzünden?
Tabii ki.
Gidince. Alışveriş ediyordu değil mi Araplar?
Yani şimdi Suriyelileri bir kenara bırakırsak, yani e, dışarıdan gelen Araplar, Kuveyt olsun, ne bileyim Suudi Arabistan olsun, gayet güzel alışverişleri var.
Heh. Hı hı. Gayet güzel. İnşallah zaten hep diyoruz abi. Turistin zengini gelsin abi. Fakiriyle işimiz yok. <laughs>
Bizim yerli turistimiz de gelsin. Ya daha önce Arap yoktu burada.
De, tabii canım. Ta, e, tabii canım ya.
Kendi yerli turistimiz vardı. Burada yürümeye adım yani sıra beklerdin hafta sonu.
Heh. Değil mi? Bak yemin ediyorum ben eşimle eskiden her hafta sonu geliyordum. O burada geceleri olaylar çıkartıyordu o Suriyeliler. Hanım artık illallah getirdi. Ben nereden baksan dört aydır geceleri gelmiyorum. Yoksa her hafta sonu buradaydım. Temizlendim onlar. Temizlenmiş.
Şey, Suriyeliler mi?
Hı hı.
Yok canım, duruyorlar.
Var mı da?
Var.
Gitmediler mi?
Yok, burada çalışanlar duruyor.
Ha, çalışandan zarar gelmez. <laughs> Hayırlı işler.
Ne güzel sağ ol.
Vallahi Beyoğlu'nun en tatlı dükkanından çıkıyoruz. <laughs> Görüşmek üzere. Hayırlı işler. Evet, Beyoğlu'nun en tatlı dükkanından çıktık. Turumuz devam ediyor. Umarım sıkılmadan izliyorsunuzdur. Benim videolarım uzun. Benim videolarım çok ses getiriyor. Çok sesliyim. Çok konuşuyorum. Ne yapayım? Ben böyleyim. Evet, şimdi diğer bir yer. Mono Burger. Evet, koronavirüsünden dolayı artık insanlar taze meyve suyu içiyor. Bu taze meyve suları, yeni sıkılan taze meyve suları artık her yerde görmek mümkün. Neden? Koronaya karşı özellikle nar suyunun çok etkili olduğunu söyledikleri için uzmanlar, insanlar artık ne yapıyor? Nar suyu içiyor. Fazla aşırıya kaçmayın yalnız. Biliyorsunuz şeker hastası olanlar sadece bir tane narı sıkıp içecekler. Öyle iki üç tane çıkıp bir büyük bardağı doldurup içeyim demeyin. Şekere kötü gelir. Evet, bin dokuz yüz otuz beş Saray Muhallebicisi. Hep tatlı dükkanlarındayım değil mi? Bakın burada sabahları kahvaltı tabakları da var. Sadece tatlı yemeye değil, kahvaltı etmeye de gelebilirsiniz. Sandviç çeşitleri burada. Pasta çeşitleri, sütlü tatlılar burada. Börekler burada. İskender kebap burada. Ve tabii ki baklava. Yok anam yok. Benim şeker fırlayacak beş yüze yine. <laughs> Evet, fazla uzun video oldu değil mi? Neyse, ne diyelim? Videoya burada bir son verelim artık. Değil mi? Artık yeter bu kadar konuştuğumuz, artık yeter bu kadar gezdiğimiz, biraz da oturma zamanı artık gelsin diyoruz. Ne diyelim? Videoyu beğendiyseniz like.
Beğendiyseniz yorum, hala abone değilseniz lütfen abone olalım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bol muhabbetli günler diliyorum. Bay bay.